Saygıdeğer dava arkadaşlarım, Yüce Türk milleti, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Buradan milletin kalbinden, milletin yüreğinden, milletin aklından milletimize ve bütün insanlara bir şeyler söylemek üzere buradayız. Gerçekten zor günlerden geçiyoruz. Tabiat baharın ortasında don olarak karşımıza çıktı. Çiftçiyi ve gelecekle ilgili mahsul hesabı yapan insanlarımızı bir şekilde etkiledi. Don vurdu, tarlalarımızı, ağaçlarımıza don vurdu ve gerçekten de büyük bir zarar, zayiat var. Bu konuda hükümetin hiç tereddüt etmeden sigortalı mıydı, sigortasız mıydı diye bakmaksızın çiftçilerimize, bu konuda zarar gören bütün vatandaşlarımıza sahip çıkması, onları bir şekilde desteklemesi ve onlardaki huzursuzluğu gidermesi beklenmektedir. Bu konuda zaten toplanan vergilerin ve hükümet olmanın gereği de budur. Vergiler zor zamanda paylaşılmak üzere vardır ve bunun için konmuştur. Bunun için hazine vardır. Bunun için hükümetler vardır. Değerli kardeşlerim, dün geceden bu yana Türkiye'de tuhaf bir film çevrilmektedir. Üzülerek ifade etmeliyiz ki algı gerçeğin önüne geçmekte, bir takım rol kapan insanlar, bunlar bazen gazeteci kılığında karşımıza çıkmaktalar, bazen hukukçu kılığında, bazen siyasetçi kılığında karşımıza çıkıp Türkiye'yi manipüle etmekte bir beis görmemektedir. Dün geceden bu yana Türkiye fısıltıyla bir takım dedikodularla korkuyu sokaklara hakim kılmak istiyorlar. Neymiş? Falanca partiye kayyum atanacakmış. Neymiş? 500 kişilik, 5000 kişilik bir operasyon varmış. Neymiş? Yeni bir dalga varmış. Yeni gözaltılar olacakmış. Şu görevden alınacak, şu göreve verilecekmiş. Bunu söyleyenler gerek kendi medyalarında, televizyonlarda, sosyal medyada, gazete köşelerinde çok rahatlıkla dile getirmekteler ve herhangi bir sınırları, ölçüleri de yok. Dün FETÖ'nün sözcülüğünü yapanlar, FETÖ adına konuşanlar, şöyle olacak, böyle olacak diye bir takım kahinlerde bulunanlar bugün hükümet adına konuşmakta, hükümetle içli dışlı bir şekilde toplumu korkuya salmakta herhangi bir geri durmuyor.
Dün gece yaşananlar aslında bu milletin ne kadar savunmasız olduğumuzu, hukukun olmadığını, demokrasinin olmadığını ve herhangi bir ölçümüzün de bizi birbirimize bağlayan, bizi birbirimizle bir tutan ölçünün de olmadığını gösteriyor. Adam çıkmış, aleni bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanacak, polis izinleri kaldırıldı, herkes teyakkuzda, yarını bekleyin diyor. Cumhuriyet Başsavcılığı ne yapıyor? Soruşturma başlatıyor. Bir başkası yapsaydı, muhalif bir gazeteci veya sıradan bir vatandaş bunu söylemiş olsaydı, sabaha bekler miydi Cumhuriyet Savcılığı? Gece hemen evine baskın yapıp gözaltına alır mıydı, almaz mıydı? Halka yanlış bilgi vermekten, galeyana getirmekten veya şu veya bu şekilde manipüle etmekten. İşte Türkiye bu kafadan kurtulmadığı müddetçe kendi hırsızını koruyan, kendi sahtekarını koruyan, kendi gazete kılıklı yalancısını koruyan bir anlayış Türkiye'ye hiçbir şey veremez. Şu an yaşadığımız sancıların, yaşadığımız temel problemlerin tam dibinde de bu yatmaktadır. Herkes kendi çıkarı için, kendi geleceği için, kendi gücünü elinde tutmak için kim olursa olsun onu kullanmakta veya onu bu şekilde korumakta bir beis görmüyor. Hükümet adaleti ayakta tutmak yerine, doğruyu ayakta tutmak yerine, doğruluğu yaymak anlamında bir çaba sarf etmek yerine sırf gücü elinde tutma telaşıyla her türlü desisi ve hileyi normalleştirebilmektedir. Bir ülkenin, bir yürütmenin başı Cumhurbaşkanı, herkesin Cumhurbaşkanı olması lazımken, herkesi kucaklaması lazım iken bir partinin, bir zümrenin, bir kesimin temsilcisi olmaktan öteye gidememiştir. Çıkıp hukuku işleyerek Turp'un büyüğü heybede demekte herhangi bir sakınca görmüyor. Nerede Turp? Heybe nerede? Turp nerede Sayın Cumhurbaşkanı? En son beklediğiniz turp hangi heybede? Allah aşkına milletin boğazına düğümlendi senin turpun. Şu an milletin boğazında duruyor senin turpun. Heybede meybede değil. Senin turpun milletin boğazına düğümlenmiş vaziyette. Onu çöz. Hukuku, adaleti bırak serbest. Müdahale etme. Kendine göre bir Türkiye oluşturma. Sırf gücü elinde tutmak için telaşa kapılma, korkuya kapılma. Demokratik hakları, demokratik hak kullanımını, protesto hakkını, Nümayiş hakkını, söz söyleme, itiraz etme hakkını anayasa insanlarımıza vermişken sen tutacaksın bunu, ne kadar kötü bir şey olduğunu, bu eylemlerin, bu tür davranışların hükümeti yıkmaya dönük bir çaba içerisinde olduklarını ifade edeceksin. Sonra da geçmişi göstereceksin. Bak, Gezi olaylarında bunlar ne yaptı? Aynısını yapacaklar. Sandıkla geleni sokakta değiştirecekler. Bunların amacı şu, bunların kötü niyeti bu. Bunlar işte ülkeyi yok edecekler. Bunlar hükümeti yok edecekler. Bunlar sandığı yok edecekler diye yaygara koparma. İnsanlar demokratik haklarını, anayasadan doğan hukuklarını korumak ve kullanmak isterken kimse önüne engel olmamalıdır. Eğer birileri sokakta hükümet kurup hükümet yıkacaksa bizi karşısında bulur Sayın Cumhurbaşkanı, korkma. Yanında yer alır. Korkuyla bu milleti yönetme. Korkuları önümüze koyup temel hak ve hukuklarımızı çiğnetme, yok etme. Dakika bir gençler ortaya çıkıyor, protesto haklarını kullanıyorlar. Şiddete başvurmadan, kamu düzenini bozmadan, insanları rencide etmeden, aşağılamadan herkes düşüncesini, fikrini, tavrını protesto şeklinde dışarıya verebilir ve bunu haklı kullanabilir. Bunda hiçbir engel yoktur. Bunu kimse engellememelidir. Bunu korkuya yem edemezsiniz. Bunu bir takım korkular büyüterek yok Türkiye'nin geleceği karanlığa gidecek, yok sokakta hükümet değişecek, yok bunlar Gezi'de şu kalkışma yapmıştı, bundan sonra da yapacaklar diye var olan hukukumuzu, hakkımızı, emelimizi yok edemezsin. Bir daha söylüyorum. Korkma Sayın Cumhurbaşkanı. Bırak insanlar düşündüklerini söylesinler. Korkma Sayın Cumhurbaşkanı. Bırak gençler kendi tavırlarını ortaya koysunlar. Protesto haklarını kullansınlar. Bir gün sokakta millet iradesi alaşağı edildiğinde bilin ki bu millet ortaya çıkar, onlara da karşı gelir. Biz de ona yer alırız. Evet, değerli kardeşlerim, gazeteci müsveddeleri, her dönemin adamları. Her dönemin adama bakıyorum, FETÖ iktidarda, adam ön safta. Tayyip Bey iktidarda, Tayyip Bey'in yanında. Bir başkası geliyor, onun önünde. Her dönemin adamları, her dönemin gazetecileri, her dönemin şakşakçıları, her dönemin yardakçıları. Bitmiyor kardeşim bu ülkede.
Güç sahipleri de bu insanları kutsuyorlar ve seviyorlar. Sevince de ne oluyor? Adam rol kapıyor. Dönüyor, topluma haber verir gibi, müjde verir gibi kehanetlerde bulunuyor. Yarın şu olacak, öbürsü gün şu olacak. Yok. Terörist başı yarın bir gün evine gidecek, af olacak diyor. Ulan sahtekar. Ulan insan müsveddesi. Hayatı boyunca bir tane iyiliğin yok bu memlekete. Milletin kanını soğurmuş, bankalarını oraya buraya iktidara yakın olarak kredi şeklinde çekmişsiniz. Kendi geleceğinize yatırım yapmışsınız. Milleti soymuşsunuz, soğana çevirmişsiniz. Milletin kanını emiyorsunuz. Sonra da milletin başında boza pişiriyorsunuz. İşte ülke bu tür kılıksız, şahsiyetsiz ve duruşsuz insanlardan kurtulmadığı müddetçe bir arpa boyu yol olamayız. Korku nedir? Dün geceden bu yana herkes her şeyi konuşuyor. Ve kimi partiler partilerini merkeze çağırıyorlar, kimileri kendilerince önlem almaya çalışıyorlar. Polislerin içinde büyük bir şey var, bir rahatsızlık var. Herkes ne olacak diye bekliyor.